MİRAÇ T V kanalımdan herkese merhabalar. Dizinin yeni bölümünde Yaman gerçekleri öğrenmeyecek çünkü Seher Canan'ın gerçek yüzünü anlatmayacak, anlatırsa Canan karaciğerini Yaman'a vermeyecek, onun için Seher bunu Yaman'dan bir süre daha saklayacak. Seher ve Yaman'ın evlilikleri tehlikeye girecek. Canan Seher'i konakta kovacak. Yaman'dan ayrılacak. Yaman bunu kaldıramayacak, çok üzülecek, yıpratacak ve iyileşmek istemeyecek ama Canan Yaman'ın kötü olması için elinden geleni yapacak ve bir daha Seher ve Yaman birlikte olmasın diye planlar yapacak. Yaman bir süre daha annesinin gerçek yüzünü göremeyecek ve Ali'nin onun kardeşi olduğu bir süre daha saklı kalacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizce Yaman Canan'ın gerçek yüzünü görebilecek mi? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyor olacağım. Ayrıca kanalıma destek olmayı unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın.